Merhabalar. Merhaba. Merhaba, hello. Türkçe biliyor musun? Biliyor musun? Hiç Türkçe biliyor gibi durmuyorsun da bir oturabilir miyim ya? Bir şey konuşacağım da. Bir şey söyleyeceğim. Ne bileyim, en uygun yer burası diye. İki dakika ya. Biz sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ne yapıyorsun ya, burada oturmuşsun tek?
Arkadaşımı bekliyorum.
Arkadaşını bekliyorsun.
Evet.
Kız erkek?
Evet.
Erkek. Sıkıntıymış ya.
Niye?
Erkek olması kötü mü?
Ne oldu?
Hiç ya, bir şey söyleyecektim de sana bir şey soracaktım. Bir yardım isteyecektim açıkçası da.
Niye?
Şöyle söyleyeyim. Ya şimdi biraz tuhaf kaçacak da benim biraz yardıma ihtiyacım var. Hani üzerindekileri bana versen, ben de sana karşılığında hani bir para falan bir şey versem olur mu? Çok beğendim de.
Ne alaka ya? Gidip de böyle esmek. Hayır.
Yani alakası bu işte yani, ben dolaşıyorum burada. İhtiyacım var ki istiyorum yani. Hani üzerindekileri bana satabilirsen.
Yani git şey mağazalarda
Tamam da mağazaya gidip ben ne diyeceğim? Bunu nasıl alacağım? Adam demeyecek mi bu sana olmaz, kime alıyorsun kardeşim falan. Yani hani sen satabilirsen iyi olur. Satmayacağım diyorsan gideceğim ben. Hani başka şurada bakar.
yok. Satarım ya.
Satarsın.
Ha.
Yani fark etmişsindir, fiyatından fazla vereceğim yani.
Yani işte lütfen.
Evet de ne satacaksın?
Ne alacaksın ki?
Yani güzel bence ya üstün, öyle bir kalktın ki korkuttun beni hani.
Söyle ya.
İyi bence ya tarzın, ben bayağı beğendim yani.
Neyi alacaksın peki?
Yani işte ne varsa neyi satabilirsen <laughs> diyeceğim de şimdi yanlış da anlaşılır şey yapacak. Sat işte ne varsa ya, ne varsa alırım.
Tamam o zaman.
Yani şortun olur diyeceğim de şu olur şu bu olur.
Kaçta alırsın?
İki parça var zaten. Gözlüğün de çok güzel. Gözlüğünü de alabilirim.
Alırım seni.
Ne kadar aldın mesela gözlüğünü?
800.
800. Oh güzel başladık. O 800 diyorsun. Şort falan.
250.
Şort 250. Şu üstteki arkadaş. Lar.
<laughs>
<laughs> Ne kadar?
O şey 100.
100.
Ha, ha, yok ama aa
Tanesi mi? <laughs> Yo şaka yaptım da. Ya ne yapayım, gözüm çarpıyor yani şimdi ne bileyim yani 100 mü?
hı,
Şimdi bu 100 ise ben buna 200 veririm. 200'e bunu verirsin. Alttaki kalıyor mu bunun altındaki?
evet tabii kalıyor yani herhalde.
Şu.
<laughs> Böyle şey değil.
Ya. Ya o sıkıntı değil. Ben sana bunu veririm. Bak görüyorsun.
Hayır yetmez ki ya.
Kapı gibi gel. Nasıl yetme?
Aa,
Hayır, para vereceğim ya. İnsanlık açısından aldıktan sonra ve freedom gitme yani, anladın mı?
para verirsin ama.
Metrobüste falan sıkıntı olur. Bunu veririm. Kapatırsın. Oh Allah bin bereket versin. 2500-3000 lirayla da dönersin. Yani okey sen. Okeyim.
Yenisini alacaksan olur.
Ha yenisini de mi alacağım? Para da vereceğim. Oh başka? Başka ben niye satın alıyorum o zaman bunu? Şöyle yaparız. Gideriz. Ya sen istiyorsan alırsın kız arkadaşıma ya da bunu satarsın gidersin oradan alırsın. Ama o şekil bir şey. Bir şekilde yardım etmen lazım yani. Şortu falan nasıl yapalım? Şortu da vereceğim mi?
Evet veririm.
Şortu verdikten sonra nasıl gitmeyi düşünüyorsun? O da bir merak konusu benim için.
Yani burada verecek halim yok da bir mağazaya gidip orada değiştiririm üstümü.
Nerede? Tamam. Değiştireceğim.
Yani
Şorta bir bakabilir miyim tekrar ya? Markası ne bu arada şortun?
şey ya.
Şey.
De mango. Mango.
Mango. Mangoysa veririm o parayı, tamam. Tamam bence güzel, ben okeyim yani. Buna 200'ü veririm. Tamam, şuna da 350 veririm. Şu taraflarda falan çıkaracaksan halledelim.
Şimdi yani o Gerçekten merak ettiğim bir şey var.
Benim de merak ettiğim şeyler oluyor bazen.
Hayır, niye üstündekiler almıyorsun? Niye şey gidip yenisini almıyorsun ki?
Şöyle şimdi kız arkadaşım yani aslında giyinmeyi bilmiyor pek. Ben dedim ki ben seni giydireceğim. İddialı konuştum kıza, tamam mı? Tamam lan dedi. Git al da göreyim sen ne giyeceksin. Fiziken de sen gibi yani. E şimdi gideceğim mağaza mağaza gidiyorum, hepsinde kadınlar var. 95 tane kadın var. Ben arada seçiyorum falan, üstümde bakıyorum böyle. Ayıp oluyor, anladın mı? Hani bakıyorum nasıl durur bilmem ne yapıyorum. Dedim bu şekilde çözemeyeceğim ben bu işi.
Yani zaten izin vermem.
Yani o da var şimdi, ayıp da olmasın kadınların içinde. En azından dedim bu şekilde çözerim. Hani o şekilde bence çözülür. Sen de baktım tek oturuyorsun. Erkek arkadaşın falan gelmeden ne zaman gelir erkek arkadaşın?
Yani bir 10 dakika falan gelir herhalde.
10 dakika ama burada çıkarsam bile yetişemeyiz.
Yetişiriz ya.
Şey yapsan, arasam bir şey yap, rötar yaptım de, bir şey de şuralarda kahve içmeye gidiyorum falan de. Mesaj at en azından ki.
Tamam gideceğiz ya. Parayı görmedim.
Ha, parayı o sıkıntı yok. Bak bana güvenmiyor musun?
Yok yani.
Güvenmiyorsun tabii ki.
Hayır, o sıkıntı yok.
Şöyle göstereyim sana.
Normal.
Bak. Yeterince var yani. Bunlar seni tatmin etti diye düşünüyorum.
Anda verir.
Şurada da bir 100 eurom var.
O.
Evet. Anında vereceğim.
Aslında bunu verirsen yeterli olur.
<laughs> Sadece bunu versem bence de yeterli de. Halledelim, para basit ya. Para var yani. Para sıkıntı yok. Dolarla kazandığım için TL'ye de çeviriyoruz. Euro da var. Sıkıntı yok. İstiyorsan şu tarafa doğru kaçalım o zaman. Halledelim işimizi. Tamam değil mi? Bu okey yani. Bunu alıyorum. Çantanı değil ya. Şortu alıyorum. Şu ikisini alıyorum.
Aa.
<laughs> İkisini derken tamam bunu alıyorum. İkisi derken gözlük de şunu ya. Niye yanlış anlıyorsun?
Ha, iyi.
Tamam okey sen. Tamam oradan da sana bir şeyler bakarız. Ama çok pahalı alamam sana. Çünkü vereceğim para zaten çok.
Yani tamam.
Oradan şey yaparız. Tamam o zaman şey yapalım, kalkalım. Kalkalım mı? Ya pek güvenemedim ama satmayacak gibisin. Şurada sanki böyle elense çekecek 2-3 kişi bana.
Yok hani
Tamam o gelmeden hemen şey yapalım. Şuradan mı gideceğiz?
yok. Evet, şuradan gidelim.
Şuradan. Tamam kaçalım. Ya bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim ama hani alınmazsan. Ya biz arkadaşla bir kamera şakası çekiyorduk da hani <laughs> o yüzden seni denemek istedim. Paralar gerçek de.
Hı.
Yine istiyorsan satmak istersen okey de bak şu bir tane yeşilli arkadaş var direğin arkasında hemen. Şurada. Şurada.
Hı.
Yani bir kamera şakası.
Şaka mı?
Birazcık şaka gibi oldu ama.
O kadar anlattıkların kadar şey yap.
Evet. Evet. Biraz heveslendin sanırım. <laughs> Şaka mı bu? Satacaktım her şeyi. Çıkardım bile ben.
Bayağı heveslendim ya.
Ya şey yine satacağım diyorsan seni kırmayayım ama yani hani kamera şakasıydı. Alırım yine alırım. Problem yok parada. Sonuçta. Ama hani video yayınlayabilir miyim videoyu? Sıkıntı olur mu?
Yine bilirsin.
Yayınlayabilirim.
Evet.
Tamam o zaman hani madem öyle üstündekini satın alacağım ben. Erkek arkadaşına da söylersin ha kamera şakasıydı şuydu buydu diye, tamam mı?